Merhaba arkadaşlar. Kullanmış olduğum indikatöre ait videoyu çekeceğimi ve paylaşacağımı söylemiştim. Ancak mevcut indikatöre eklemeyi düşündüğüm birkaç projem daha var. O yüzden en son halini paylaşmayı istediğimden dolayı biraz gecikecek. Sizden bunun için anlayış istiyorum. Mevcut sistemin içerisinde, indikatörün içerisinde zaten kendi yazdığım 3 tane indikatörüm var. Öncü, ortanca ve son olarak. Bu hisse okumalarınıza fazlasıyla yardımcı olacak. İsteyenler genelde gelenekçiler diyelim. Basit ortalama, 21 günlük basit ortalama, 50 günlük basit ortalama ve 200 günlük basit ortalamayı takip edebilirler. Üstel trend takip ve basit trend takip şeklinde bir bölüm halen var. Bununla ilgili girdileri girdi kısmından ayarlayıp mevcut hissenin en uygun biçimde hareket ettiği ortalamayı takip edebilirsiniz oradan. Ayrıca saatlik al ve saatlik sat, ben hızlı bir şekilde hareket etmeyi, hani nasıl söyleyeyim, endeksteki piyasa dönüşlerini pek incelemediğim için, daha doğrusu ilgilenmediğim için ben genelde hisselerin grafiklerine göre hareket ederim. Dolayısıyla burayı aktif etmedim ama siz buradan takip de edebilirsiniz. Yani burada kendinize göre değerleri değiştirerek yapabilirsiniz. Buraya eklemeyi düşündüğüm ekstra özellikler, sizlere daha önce paylaşmış olduğum bir web sitesi vardı. Oradaki web sitesinin yapmış olduğunu buraya eklemeyi düşünüyorum. Eğer becerebilirsem. Uzun zamandır kullanmıyordum PineScript'i. Dolayısıyla biraz paslanmışım. O yüzden biraz gecikecek. Tekrar söylüyorum. Bundan dolayı sizden anlayış bekliyorum. Ama işim biter bitmez sizinle paylaşacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.